Arkadaşlar merhaba. Şu anki çekmiş olduğum videonun konusu 1 milimetrelik saca tahribat testi. Bu testi nasıl yapacağım? Şimdi sizlere onu anlatmaya çalışayım. Hatsan Herkül 6.35 tüfekle Spoton 44 grain pellet kullanaraktan görmüş olduğunuz uydu alıcısının sacının üzerine şu şekilde hedefler hazırladım. 25 metre, 50 metre ve 100 metre. Bu üç hedefe de 250 barda birer kez atış yapacağım. Daha sonra 150 barda birer kez daha atış yapacağım. Yani 250 barla 150 bar arasında ve bu çeşitli mesafelerde ne kadar bir etki olacak, bunları sizlerle paylaşacağım. 250 bar, 25 metre. Tüfeğimizin basıncına bakalım. 250 bar. Şimdiki mesafemiz 50 metre. Şimdiki atışım 250 barda 100 metre olacak. Arkadaşlar, şimdi hedefimizin yanına bir gidelim. Gördüğünüz gibi bu 25 metre, 250 bar, 50 metre, 250 bar. Burası da 100 metre, 250 bar.
Vuruş yerlerini yakından göstereyim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi 25 metrede, 50 metrede ve 100 metrede de hedeflerin sacı delmeyi başarmış. Çıkış yerleri de bu şekilde. Atış yaptığımız yere bakalım. Arkadaşlar şimdi tüfeğimi 150 bara düşene kadar havasını düşüreceğim. 150 barda tekrar aynı mesafelerden gene atış yapıp tahribatlarını tekrar paylaşacağım sizinle. 150 bar 100 metre. 150 bar 50 metre. 150 bar. Mesafe 25 metre. Evet arkadaşlar. Şimdi ilk önce 25 metreye bakalım. Bu 250 barda attığımız. Şuradaki de 150 bar atışı. Gördüğünüz gibi 1 milim sacı ikisi de delmiş. 50 metreye bakalım. Şu ilk attığım 250 bar. Şu ikinci attığım 150 barda. Gene delmiş sacı. 50 metrede. 100 metreye bakalım. Şu ilk attığım sac delikti zaten. 250 bar. İkinci attığımda buraya denk geldi. 150 barda. Sacımız gene delinmiş. Şimdi dediğim gibi yok sac inceydi kalındı diye problem olmasın diye şuradan kumpasımla ölçeyim.
Arkadaşlar, gördüğünüz gibi yani 1 milimden bile normalde kalın gösteriyor. 1.20 falan gösteriyor ama şöyle ucunu iyice küçülteyim. Evet. Yani kesinlikle 1 milim. İşte biraz önce gösterdiğim gibi hedefte de 250 barla 150 barın etkisini, 1 milim saca olan etkisini gördünüz.